Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Bizi hayata, topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar, bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik.
iki bin on dört
Biz iki dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz.
Emre Han İnsafsız Duygular Records Special for Oktay Bağçiçek, Yunus Karakuş, Beat by D J Gündem.
Gençler yok oluyor. Yok oluyor.
üç beş liraya gençler ölüyor, yeni zehir bak her yerde satılıyor. Yapmayın bunu kendinize, bir melek bekliyor sizi evde. Ölüm haberi geliyor işte, ağlıyor çığlık feryat öylece. Yeni nesil bak bonzai ne lan, üç beş liraya kafa yapacağız diye. Ölüyor gençler, nerede bu devlet, her köşe başında bir torbacı var. Toplayın artık yeter lan usta, bonzai işte yaktı yürek yine. Annem beni affetsen de takıldım işte bir zamanlar ben de. Ortam dediler oturduk işte, çek bir duman dediler aldık biz de. Keş olduk ortaya çıktık işte, bunlar serseri dediler bize. Hayatım gitti benim üç senemde, bir yıl burada iki yıl şurada. Anladım işte geç olsa baba, bıraktım ortama onları bunları. Oktay, Yunus kardeşlerim yeter bana, ortam duman gereği yok baba. Yunus'um bıraktırdı ortamı bana, çekti aldı ortamdan beni. O olmazsa belki bir köşede, belki de şimdi mezardaydım ya. Sonra onu tanıdım, adam gibi adam, Oktay'ım benim, sağ ol kardeşim. Anlattı hayatın gerçeklerini, ben yıkıldım lan mahvoldum. Şimdi bir daha düşünün be. Ben hepsini yaşadım teker teker anlattıklarımın. Arkanızda ağlayan bir melek bırakıp gitmek kolay mı? Annenizin babanızın yerine koyun kendinizi. İçmeyin şu meledi. İçmeyin. İçmeyin.